Arkadaşlar hadi. Çek, çek, tulumba çek. Canlar burada kapatacağım yayını, ona göre herkes bir indirsin. Hadi. Arkadaşlar indirin uygulamayı, indirin, kurulumunu yapın, hemen giriş sağlayın. Bin kişi lazım yayın odasına. Seri bir şekilde haydi. Bin kişi gelsin, yayını açacağım. Bu temiz, bunu yıkadım zaten. Arkadaşlar haydi seri bir şekilde. Nasıl olmuyor? İndirmeniz lazım. Uygulamayı indirmezseniz giriş sağlayamazsınız bu arada. Yarın yazdıklarımı falan bir ayırayım. Kışlıkları da aynı şekilde. Arkadaşlar bin kişi lazım. Bin kişi. Herkes bir indirsin. Seri bir şekilde haydi. Bu elbise de kirli. Bin kişi lazım arkadaşlar. Bak kaç kişi geldi şu an. Hadi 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 seri bir şekilde canlarım hadi. Bin kişi indirsin, o şekilde yayını açacağım. Üşüyor günden güne. Canlar sadece indirin. Sadece indirmeniz gerekiyor. Seri bir şekilde. Bu da kirli. Canlarım Instagram'daki uygulama. Seri bir şekilde haydi. Bunlar kirli. Evet evet yüz otuz K olan hesap benim hesabım. Canlarım yüz otuz K'lık hesap zaten. Sadece tek bir hesap var. yüz otuz K'lık o da benim. Başka da yok zaten. Haydi canlarım seri bir şekilde. Hayır hayır oraya gelin. Bakalım kaç kişi oldu? Bin kişi olması lazım da. üç yüz on sekiz oldu. Hadi arkadaşlar son son ee, altı yüz kişi diyelim. Evet altı yüz elli kişi.